Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? İlginizi çekiyorsa doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Programımıza Yangzhou pilavının tarifiyle başlıyoruz. Gerekli malzemeler isteğe bağlı olarak bir avuç kurutulmuş karides, iki çorba kaşığı acılı ketçap, iki çorba kaşığı sriracha acı sosu. Pilav için iki çorba kaşığı fındık yağı, hafifçe çırpılmış üç yumurta, bir çorba kaşığı rendelenmiş zencefil, ince dilimler halinde kesilmiş bir havuç, ince doğranmış yüz gram et. Sevgili dinleyenler, programımıza Yangzhou pilavının malzemeleriyle devam ediyoruz. Sapları ayıklanmış ve doğranmış üç shiitake mantarı, bir bardak donmuş bezelye, üç bardak bir gün önce pişirilmiş Yasemin pilavı, iki çorba kaşığı light soya sosu, deniz tuzu ve öğütülmüş beyaz biber, bir çay kaşığı susam yağı, garnitür olarak diagonal şeklinde dilimlenmiş iki taze soğan. Değerli dinleyenler, Yangzhou pilavının tarifiyle programımıza devam ediyoruz. Kullanılacaksa kurutulmuş karides, ufak bir çanakta yirmi dakika süreyle sıcak suda bekletilip süzülür. Acılı ketçapla sriracha acı sosu karıştırılır. Pilav için wokta fındık yağı kızdırılarak, yumurtalar sürekli karıştırılarak pişirilip bir tabağa ayrılır. Kalan fındık yağı woka eklenir. Sevgili dinleyenler, programımıza Yangzhou pilavının tarifiyle devam ediyoruz. Zencefil wokta kavrulur, havuç, et kullanılıyorsa karides ve mantar eklenerek sotelenir. Ardından içine bezelye ve pilav eklenir. Sürekli karıştırılarak pişmiş yumurta, light soya sosu, tuz, beyaz biber ve ketçap karışımı ilave edilir. Üzeri taze soğanla süslenerek servis edilir. Afiyet olsun. Sevgili dinleyenler, programımızın bu bölümünde Güney Çin'deki bitkisel çaylardan ve sağlığa faydalarından bahsedeceğiz. Bu çaylardan ilki olan ödem söktürücü çayın başlıca malzemeleri arasında Hint ekmeği, su bitkisi, beyaz dutun kök kabuğu, taze zencefil ve mandalina kabuğu bulunur. Değerli dinleyenler, Güney Çin'deki bitkisel çaylardan ve sağlığa faydalarından söz ediyoruz. Ödem söktürücü çay, vücuttaki fazla suyun ve toksinlerin yok edilmesini kolaylaştırmak için idrar söktürücü bir etki yaratır. Yorgunluk, baş ve bacak ağrılarını giderebilir, iştahı arttırabilir ve vücut ağırlığını idare edebilir. Sevgili dinleyenler, Güney Çin'deki bitkisel beş çiçek çayından ve sağlığa faydalarından bahsediyoruz. Beş çiçek çayı, ana çiçek malzemeleri Chrysanthemum, Plumeria rubra ve Pueraria lobata'dır.
Bu içecek ateşi düşürebilir. Yorgunluk, boğaz ağrısı, hazımsızlık, kötü iştah, uykusuzluk ve idrar yapmada zorluk gibi belirtileri hafifletmeye yardımcı olur. Değerli dinleyenler, Güney Çin'deki bitkisel kanton çayı, Herbo Abri çayından ve sağlığa faydalarından bahsediyoruz. Bu çay toksik ateşin bedenden atılmasını sağlar ve idrar söktürücüdür. Karaciğer fonksiyonlarını düzenleyebilir ve ödemi atmaya yardımcı olur. Bu içecek yorgunluğu, negatif ruh halini, şişkinlik ve ağrıları gidermeye yardımcı olur. Hepatit ve üriner taşlara karşı da tüketilmektedir. Sevgili dinleyenler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki birlikteliğimizde görüşmek üzere, mutlu kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.